Herkese merhabalar arkadaşlar. GNB medya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına tam anlamıyla piyasa otomobili, rentekarların ya da şirketlerin oldukça fazla tercih ettiği Renault Symbol ile beraberiz arkadaşlar. Detaylı bir anlatım yapacağız. Tabii ki dış özelliklerini ya da donanım özelliklerini çok uzatmayacağım. Bu otomobildeki olay motor ve şanzıman kullanışlılık, uzun ömürlülük olarak görüyorum. Tabii ki bu otomobili bize sağlayan Zirkon operasyonel araç kiralamaya da katkılarından ötürü kendilerine teşekkürlerimi sunuyoruz. Evet, lafı daha fazla uzatmayacağım. Siz lütfen halen daha kanalıma abone değilseniz bir abone olup videomu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hadi gelin şimdi 2017 model 1.5 dizel 90'lık Renault Symbol'ü yakından inceleyelim. Ve karşınızda 2017 model Renault Symbol arkadaşlar. Bu otomobil 1.5 litrelik dizel, Renault'un artık herkesi sevdirdiği ödüllü motor olan, birçok markada da kullanılan, gerçekten sorunsuz uzun ömürlü bir motor ki bu otomobilimiz 2017 model ve 200.000 kilometrede ama gidişi çekişi o kadar sağlam kalmış ki halen daha ve kiralama aracı olarak kullanılıyor. O şekilde düşünebilirsiniz. Ama araçların tüm düzenli bakımları, eksiklikleri zamanında giderildiği için gerçekten Renault otomobili uzun ömürlü olmayı başarabiliyor. Burada tam anlamıyla bir kullanışlılık abidesi olan bir otomobili sizlere anlatmaya çalışacağım. Amacına hizmet etmek isteyen tam anlamıyla kiralamalar ve şirketler, filolar için tam anlamıyla biçilmiş kaftan olan bir otomobil bu arkadaşlar. 1.5 litrelik dizel motoru var dedik. Bu motor 90'lık arkadaşlar. Bunların 75'likleri de var bildiğiniz üzere. 220 Nm torkla geliyor. Yaklaşık 12 saniyelik bir 0-100 ve son sürati de 180 km/saat olarak verilmiş. Bunlar aslında bu otomobilin olayı değil. Yani 0-100 otomobil değil ama tork olduğu için gerçekten şehir içerisinde ve hafiflik var bunda. Yani yaklaşık 1190 kilogramlık gerçekten ciddi hafif olan bir otomobilden bahsediyoruz. Bu tabii ki B sedan. Hani C olarak görmeyin tabii ki. En büyük olaylarından birisi de 510 litrelik bir bagaj hacmine sahip olması arkadaşlar. Hani bu segmentte bu şekilde büyük bir bagaj hacmi gerçekten inanılmaz oluyor. Mesela uzunluğu ciddi anlamda kısa olan bir otomobil 4354 milimetre. Yani baktığınızda yani şu anda bazı C hatchback'ler bu uzunluğa zaten yaklaşıyor. Ama öyle bir mühendislik var ki içeri tarafta çok daralmıyorsunuz. Hani yine çoğu kullanıcıya hitap edebilecek bir genişliğinin olduğunu söyleyebilirim. Tasarım atladık bir anda ama bu güncel kasa, yani makyajlı olan sembol. Şöyle gündüz ledlerimiz var. Yanışını görebilirsiniz zaten. Tasarım tabii ki görecelidir ama ben bunun şu anki yeni versiyonu olan Renault Taliant'ı çok daha fazla beğeniyorum. Zirkon'dan Taliant'ı da alacağız inşallah arkadaşlar. Onun da videosu gelecek ilerleyen zamanda. Zaten bayilerde çektiğim videolar vardı ama sürüş videosu gelecek. Taliant kesinlikle buna göre daha kaliteli ve daha hani C gibi hissettiren B sedan olduğunu söyleyebilirim. Bunun arka tasarımını ben çok beğeniyorum özellikle. Yani bir önceki kasasındaki far tasarımı çok hoşuma gitmiyordu.
Bunların touch modelleri var. Onu söyleyeyim, böyle iç taraflarının içerisinde ufak kapılarda gri detaylar falan geliyor. Jantlar böyle 5 kollu hale geliyor. O çok daha tatlı durabiliyor. Burada 510 litrelik bagaj hacmi var. Şu an güncel Taliant'taki mesela bu yayları görmeye, bu kolları görme olaylarının hepsi bunda da var arkadaşlar. Çünkü burada bir hani kalite aramayacaksınız. Burada kullanışlılık arayacaksınız. Size ne sunduğuna günün sonunda işinizi gördüğünüze bakacaksınız ki bu anlamda bence kesinlikle güzel otomobil olduğunu düşünüyorum. Şu anda ön koltuk bana göre ayarlı, hatta bayağı geri çektim kamera açısı güzel olsun diye. Arka camlarımız manuel zaten. Şöyle görebilirsiniz. 3 tane kafalığımız var. Bu hoş bir detay. Yani buradaki diz mesafesini anlatmaya gerek yok. Ben rahatlıkla oturabiliyorum. Şu anda sınırım ama mesela koltuğun ne kadar geride olduğunu görmenizi istiyorum. Bakın şöyle. Yani çok gerideyim. Bu da hani kafama POV kamera sürüş açısı yaptığımda daha güzel bir açı alabilmem için. İç taraflarını zaten sürüşte anlatmaya çalışacağım size arkadaşlar ama şu dokulu malzeme benim hoşuma gitti. Sanki yumuşak plastikmiş gibi hissettiriyor, onu söyleyeyim. İç tarafta bu şekilde. Şöyle zirkonu da gösterelim. Evet arkadaşlar, elimden geldiği kadar sizlere dışını anlatmaya çalıştım. Çok uzun tutmuyorum, siz de çok sevmiyorsunuz. Hadi hep beraber gelin. Şöyle 1.5 litrelik dizel motor bize neler sunuyor, nasıl yürüyor, gelin bunlardan bahsedelim. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle anahtarımızı göstermek istiyorum. Tabii ki yazıları silinmiş. Klasik o yıllardaki Renault Dacia anahtarı ama tabii ki şu anda Dacia'larda ve Renault'ların da hani baz paketlerindeki anahtarlar bu şekilde geliyor. Hemen emniyet kemerimi bağlıyorum ve her zaman sizlere göstermeyi istediğim şu motor sesini dinletmek istiyorum. Çalıştırıyorum. Yani klasik Renault, artık ciddi anlamda bu sese çok alıştım arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Ve gerçekten çok tatlı geliyor. Hatta bu turbonun bir sesi var Renault'larda hafiften hıslayan, inanılmaz tatlı bir hissiyat yaratıyor açıkçası bana. Evet, şöyle toplayalım, yavaş yavaş gidelim. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Direksiyon kesinlikle çok hoşuma giden ve elinize güzel oturan bir direksiyon sistemi var. Bu tabii ki makyajlı kasayla gelen direksiyon sistemi arkadaşlar. Onun haricinde aynaların manuel olması çok büyük bir eksi. Ama tek siz kullanıyorsanız bir kere ayarladığınızda belki gidebilir ama hani kaldırımlara yanaştığınızda ya da dar alan park manevralarında o aynayı ayarlamanız gerekebilir. Bunu buradan ayarlayabilirsiniz zaten ama o ayna biraz problem olabilir. Tek sıkıntı o geldi bana şu anda. Tabii ki arka camlar manuel ama ben bunu çok önemsemiyorum. Böyle bir otomobilde o benim için çok büyük bir kriter olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Şurada ufak şöyle detaylara inmeye çalışacağım. Böyle garip karbonumsu bir malzeme yapısı var. Plastik tabii ki. Ama Şunu söyleyeyim, gerçekten güzel bir malzeme bu. En azından biraz daha kalite algısını artırdığını rahatlıkla söyleyebilirim. Sol tarafta bir eko tuşumuz var gördüğünüz üzere. Onu oradan ayarlayabiliyorsunuz. Gaz tepkisi biraz daha ölüyor. Aşağı tarafta far yükseklik, alçaklık ayarını yapabildiğiniz detay bulunuyor arkadaşlar. Sağ tarafa doğru geldiğimizde manuel bir klimamız, ses sistemimiz, tabii ki Bluetooth'umuz var arkadaşlar burada. Sağ tarafta airbag'imiz var, bu tarafta airbag'imiz var arkadaşlar. Bu kol dayama baya baya büyük. Şimdi durunca size gösteririm. Şu havalandırma menfezleri, şuraların etrafı krom, şurası krom. Çok güzel gözüküyor. Keşke buranın etrafı da krom ve böyle dikdörtgen yapılsaydı daha güzel olurdu diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Geniş, güzel bir, şurada bir tane 12 voltluk çıkışımız var. Bu arada otomobilimiz sıcak. Şöyle dönünce sizlere biraz hani ufaktan tatlı bir gazlama yapmaya çalışacağım. Evet, şu anki rolantide çalışma sesini duyuyorsunuz. Evet, yeşil yandı. Şöyle sağa dönüp ufaktan tatlı bir gazlama yapacağım sizlere arkadaşlar. Motorun nasıl yürüdüğünü görmeniz adına şu anda şöyle oturdum. 100. Yani şunu söyleyeyim. 90'lık ünite güzel yürüyor arkadaşlar. 0 yüzüne çok takılmayın ama olayı gerçekten ara hızlanmaları. Şu an mesela 5. vitesteyim. Çok rahat yürüyor otomobil. Rahatlıkla kendisini götürebiliyor. Yani şöyle 90'lık güzel yürüyor. Onu rahatlıkla söyleyebilirim sizlere. Yani içerisine oturunca bir hakimiyet geldi. Böyle bir dar otomobil olduğunu anlıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten darsınız yan koltuğa ama şuralara böyle bir hakimiyet, konsol biraz yukarıda. Hani bir güven hissiyatı var burada açıkçası, onu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi şuradan kalkınca da güzel bir sizlere 0-100 yapmaya çalışacağım. Ya şöyle gerçekten hani mantıklı buluyorum ben bu otomobili. Yani 250 bin lirayla 300 bin lira arasında sahip olabiliyorsunuz. Hatta bu kilometredekiler biraz daha uygun maliyette alabiliyorsunuz ama yani şöyle baktığınızda aile kullanımına da uygun kesinlikle. Ama kendiniz şehir içerisinde koşturacaksanız, ufak tefek işleriniz varsa yani bu otomobil bence biçilmiş kaftan kesinlikle. Orada da bir gözü var. Yani bu gözde hani <laughs> biraz ticari vari olduğunu net bir şekilde hissettirebiliyor sizlere. Evet, kalktım. Kalkışı o kadar güzel ki 3500 devirden sonra yürütmüyorum bile. Kalkışı süper arkadaşlar. İlk çekişi, torku çok güzel. Yani şu an tam anlamıyla bir 0-100 yapmıyorum ama 100 olduk şu anda. Yani tam anlamıyla zorlamadım. Ama kesinlikle kesinlikle güzel gidiyor.
Yani 90'lık çok güzel yürüyor. Ben bunların 75'lik Clio'daki motorunu da kullandım. O da güzel ama yani bu aslında o şehir içerisinde daha keyifli. Bu mesela bak 5. viteste şu anda hafiften hani çekmiyormuş gibi bir vites düşür istiyor 90'da 1500 devirde. Çünkü torkunu biraz daha yüksek devir dakikada verebiliyor bu otomobil. Ama şunu söyleyeyim. 75'lik şehir içerisinde daha zevkli çünkü bu vites aralıklarında daha rahat yürüyor. Bunda biraz daha dokunmanız, yürütmeniz gerekiyor. Ama kesinlikle şu an 100 yine tekrardan mesela. O kadar cool hızlanıyor ki araba. O kadar rahat ki. Yani gövdesini bu motorla çok rahat yürütebiliyor. Mesela 120 olduk. Hafiften şöyle tatlı bir viraj. Evet. <laughs> Rüzgardan etkileniyor biraz. Ama kullanımı çok rahat. Yani bir anda alışıyorum. Çok rahatlıkla kullanabiliyorum. Vites artır uyarısı da bulunuyor. Onu da sizlere söyleyebilirim. Yani şöyle rüzgar sesiniz geliyor arkadaşlar. Yol sesiniz geliyor. Asfalt sesi geliyor kesinlikle. Ama motor sesini uzun yolda duyamıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Hatta bakın şöyle 5'e attım. Çok rahat hani salıyorum otomobili, yok. Yani rüzgar motor sesi anlamında gerçekten çok rahat olacağınız bir makine kesinlikle. Motor sesi duyamayacaksınız. Yalnız dediğim gibi bakın yol sesi alıyor, rüzgar sesi geliyor bu süratlerde dahi. Hani bunları aslında çok kriter olarak belirleyeceğiniz bir otomobil de değil. Yani bu B segmentinin referans noktası. Clio, özür dilerim. Egea ile oldukça fazla karşılaştırılıyor. Ben Egea'nın malzeme kalitesini biraz daha iyi buluyorum. Ama bu otomobilde en büyük olayı kesinlikle Egea'dan daha az yakıyor. Yani şehir içerisinde 5 litreyle gezen bir otomobilden bahsediyoruz ya. Yani daha ne istenebilir ki? Şehir içerisinde 5 litreden bahsediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir değer olduğunu söyleyebilirim. Yani şöyle torkunu verdikten sonra gerçekten hani keyif alarak bineceğiniz bir otomobil. Şehir içerisinde özellikle inanılmaz gaza getiriyor sizi. Hem az yakıyor hem tork var, araba yürüyor. Yani 200 bin kilometrede. Ama şunu söyleyeyim, gerçekten çok hani motor o kadar sağlıklı kalabilmiş ki motor bozulmuyor. Ya bak dokunuyorum, araba yürüyor. Hem de bir anda. Yani uzun yıllar atmosferik binmiş biri olarak halen daha biniyor olarak, yani turbolu otomobillere her bindiğimdeki şu hani ya turbo bir devrim anlayışım var. Ama atmosferin tadı tabii farklı. Yani devir çevirmek, arabanın üstüne binebilmek, ama bu otomobilde kesinlikle keyif verdiğini, amacına hizmet ettiğini söyleyebilirim.
Evet arkadaşlar, dilimin döndüğü kadar sizlere Renault Symbol'ü anlatmaya çalıştım. Mantıklı bir otomobil, motor, şanzıman, geçişler, yani şu vitesin geçişleri güzel. Bakın çok kısa. Şu an mutlaka anlıyorsunuzdur. Kısa ama abi çok uzun. Zurna dürüm gibi, şuna bakın. Gerçekten çok uzun. Burasını bir beğenmedim. Hani ama burayı da başka türlü yapamaz. Kısa yapamaz yani. Şu konsolu biraz yükseltip, yani şurada kesip konsol yüksek, vites burada. Kesinlikle çok daha fazla sevilen bir otomobil olabilirdi bu haliyle ama çok alındı satıldı. Gerçekten ülkemizin referans noktalarından biri olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, bu videodan böyleydi. Lütfen siz halen daha kanalıma abone değilseniz bir abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Zirkon operasyonel araç kiralamaya da katkılarından ötürü kendilerine tekrardan teşekkürlerimizi sunalım. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.